Orospu evlatlarının istilası altındayız. Çok uzun yıllardır videolar yapıyorum. YouTube benden ne çaldı diye soracak olursanız direkt olarak gençliğimi çaldı diye cevap verebilirim. Hem olumlu tarafları oldu hem de çok olumsuz tarafları. En büyük kazancım, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, sizsiniz çünkü müthiş bir depresyondan kurtardınız beni. Hayatım boyunca hep depresif bir insandım. Sürekli düşünürdüm. Sürekli kafamda filler dans ederdi. Ama yayınlar yaptık, videolar yaptık. Benim gibi düşünen insanları tanıdım. Bu müthiş mutluluk verici bir şey. Hayır, en büyük kazancım para diye konuşacak arkadaşlar için de söyleyeceğim tek şey, çünkü söyleyenler olacaktır kötü kalpli insanlar. Kazandığım para çok komik rakamlar, direkt söyleyebilirim. sekiz yıldır video yapan biri olarak gerçekten komik. Bundan şikayetçi de değilim. Neden bunu ekledim? Neden böyle s**ko bir giriş yaptım onu da anlatayım. Bunca senedir değişimimi zaten aşağı yukarı gözlemlemişsinizdir çünkü ciddi anlamda birlikte büyüdük. Özellikle son beş altı yıldır takip edenler. Peki hiç ağladığımı gördünüz mü? Bir kere gördünüz. Sadece bir kere. Depremin ikinci günü. Depremin ikinci gününde açtığım yatacak yeriniz yok orospu çocukları diye bir canlı yayın açmıştım. Canlı yayınımın bir kısmında hıçkıra hıçkıra dakikalarca ağlayıp küfür ettim çünkü dayanamadım artık. Yani duygulanmamak elde değil zaten olan olaylara baktığımızda. O yayında sanırım küfür etmediğim sağ yok küfür etmediğim kimse kalmamış olabilir, evet. Açtım ağzımı, yumdum gözümü ve gururla kanalda kalacak dedim ömür boyu. Hayatımdaki en büyük çıldırmalardı. Peki ne oldu biliyor musunuz? Önce telif attılar, kaldırırım zannettiler. Kendileri gibi bu çocuğu zannediyorlar çünkü herkese. Para falan hiçbir zaman umurumuzda olmadı. Bugün de erişim engeli atmışlar. Yayın şu an maalesef sizde gözükmüyor. Şimdi tekrardan söylüyorum. Sizin ben namusunuzu, şerefinizi, haysiyetinizi s**eyim. A**ın çığlıkları, kansız, şerefsiz bu evlatları. Sizin ben ananızı s**eyim. Zorbalığı bir iki kişiye yaparsınız ama artık o hiçbir şey söylemeyelim, şikayet edelim, cart yapalım, curt yapalım, videoları kaldırtalım, evine polis gönderelim falan, bunları geçeceksiniz. Bugünler geride kaldı. Ulan bir kişiyi iki kişiyi zorla susturursunuz, üçüncü, dördüncü kişi de konuşmaya devam eder. Siz böyle yaptıkça biz zaten daha çok motive oluyoruz. Neyle korkutmaya çalışıyorsunuz oğlum? Ne kadar geri zekalı insanlarsınız ya. Neyle korkutmaya çalışıyorsunuz oğlum? Biz Türkiye'de yaşıyoruz lan. Meksika'nın en tehlikeli mahallesinde yaşayan insandan bile Türkiye'deki herhangi bir insan şu anda daha cesur. Zaten ip üstünde yaşıyoruz. Zaten yaşadığımız her gün şükrediyoruz bugün de ölmedik diye. Neyle korkutmaya çalışıyorsunuz? Oh ne güzel, yemediğimiz sik kalmasın ama hiçbirilerinin bunu eleştirmesine geldiğinde videosunu kaldıralım, engelleyelim, cart çurt yapalım. Anne ne kadar güzel ya. Vallahi şu çok iyi ya. Hayat size güzel lan. Geçti oğlum o dönemler, geçti o dönemler. Artık kimsenin maşası olmasına gerek yok insanların para kazanmak için, fikirlerini belirtmek için. Yüzlerce, binlerce böyle insan var Twitter'da, YouTube'da, başka platformlarda. Herkes artık her şeyi konuşuyor. Konuşmak zorunda olduğunun farkında çünkü. Sike sike yara yara geliyoruz. Siz rahat olun. Yapıyorsam çocukluğu bunun bedelini de ödeyeceksin.